Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ben bot muyum söyleyeceğim. Bakalım ben bot muyum? Gerçekten ben bot muyum? Ve kanalımı değiştireceğiz. Öncelikle abone 55. Enes Batur 500 abone olmuş bana. Bilgiç Oyuncu bana abone. Sağ ol. Kiavi ben 3000. Benim oyunum Emircan Tonka. Diğerleri. Bunlar bot olduğumu kanıtlıyor. Bot demeyeyim bu yüzden. Bunlar bot adamlar. Bakın. Bunların hepsi bot mu? Ama isterseniz hatta kanalına bile bakalım. Enes Batur Tiyenge. Bu mu bot? Bot mu? Bak bu bot mu? Gerçekten bu bot mu? Yani hepsi öyle. Ben bot diyeyim, şu söyleyeyim. Bana bot diyenler desin ama ben bot değilim. Lan ekrandan çıktı. Tamam. Evet, şimdi benim kanalımı incelemeye geçelim. Öncelikle beyler kanalıma gidelim. Evet, videolar var. Bu arada canlı abone sayıma da bakalım. Bakalım. Nerede o? YouTube Türkiye. Heh, şu. Evet, girelim haydin. Hatta burası gerçek canlı abone YouTube Türkiye. Hayda, reklam çıktı. Beni Allah ya. Heh, bakın PewDiePie 48 milyon. Nasıl adam artıyor? Şimdi bana bakalım. Link. Bakın Atakan GAMER 55. Bana bot demeyin. Yani videolarıma bakın. Adam gibi video atıyorum, çekiyorum. Bana bot demeyin. Söyleyeyim. Cidden bot diyeni anlıyorum ama gerçekten bot değil. Bunun videosunu şimdi çekiyorum. Yani bu botun kanıtıdır. Ve kanal inceleme videosu olacak. Hakkımızda bakalım. Şunu bu arada 2 gün video çekmiyorum ben. Her gün Yazalım. Evet beyler, bunu bitirelim. Bot olmadığım ve kanal inceleme hem şeydi videosuydu. Görüş. Bu arada bu kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.